Yüreklerimizden zafer geliyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz geçiyor. Türk milleti olarak gurur duyduğumuz bu topraklarda yaşayan insanlar olarak çok böyle dokunaklı ve duygu dolu bir gündeyiz sevgili izleyiciler. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve şehitlerinin 109. yıl dönümündeyiz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi minnetle, rahmetle, saygıyla ve sevgiyle gönülden anıyoruz efendim.
Anlıyorum. Evet, 109. yılımız kutlu olsun. Türk milleti destan yazmayı çok iyi bilir. Bizim kanımızda öyle bir destan yazmanın böyle ruhu vardır ki gerçekten bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk'ü dediğin gibi ve tüm gazilerimizi minnetle, saygıyla ve şehitlerimizi anıyoruz.
Ve şehitlerimizi anıyoruz.
Böyle çok insanı derinden hissettiren, yaşadığı ülkenin değerini, bugünlere nasıl geldiğimizi aslında, yani aldığımız nefesi, adım attığımızda, her o toprağa adım attığımızda biraz daha hissiyatı derin olmalıyız, kıymetini bilmeliyiz diye düşünüyorum.
Evet. Kıymetini bilmeliyiz.
O kadar kolay olmadı çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle doğru söylüyorsun. Ve program akışımıza geçiyoruz. Tekrar günaydın diyerek sevgili izleyiciler, bu sezon nefes nefese izliyoruz.
Günaydın, günaydın.
Diğer sezonlarda da öyle izledik ama bu sezon <laughs> özellikle bir magazinci olarak magazin olaylarının da içinde geçtiği bir Survivor All Star izliyoruz.
Hem de nasıl? Evet, evet.
Onun için benim ilgimi ve benim gibilerin ilgisini ekstra çekiyor.
Çok.
Yunus Emre'nin haberini paylaşmıştık geçen hafta. Eşinin hamilelik haberini verme süreci bizi bile heyecanlandırmıştı.
Aynen.
Ama sonrasında bir de acı haber geldi. Zaten duygusal iniş çıkışları sebebiyle adada, Dominik'te zor günler geçiren Yunus Emre'ye darbe gibi geldi o haber. Bir izleyelim.
Bir kadın için ne kadar zor bir durum bir taraftan Müge. Şimdi düşünsene, eşin adada kilometrelerce uzakta, bir gebelik süreci, bir taraftan da izlerken çok açıkça da zaten söylediği için gönül rahatlığıyla ben de söylüyorum. Aleyna ile olan yakınlaşması ya da çok yakın iletişim kuruyor olması belki de onu rahatsız etti.
Hı.
Bir kadın olarak rahatsız etti.
Rahatsız eder.
Kıskandı belki bu durumdan.
Yani zaten psikolojik olarak şu an karı koca kötü durumda. Bebek gittiği için, Beria bebeğini kaybettiği için zaten bir düşünsenize bir kadının karnındaki bir hayatın sonlanması çok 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 zor bir şey duygusal olarak.
Zaten bebeğin kaybetti. Ama bir şey
Bir de Zaten Yunus Emre hafif sınırlarda bir çocuk değil mi?
Evet.
Agresiflik, inişler çıkışlar olarak.
Kurallara uymayan.
Şimdi tamam çok üzgün gitti, uzandı ya ama bunun sonraki günleri, haftaları, ayları var. Nasıl geçecek o acıyla? Hem bebek kaybı hem eşinin psikolojik durumu nasıl diye aklının artık yarısı Türkiye'de, İstanbul'da. Nasıl yarışacak?
Takıldığım şeyi söyleyeyim. Mesela eşinin üzüntüsünü dile getirirken Beriye Hanım'ın cümlelerinin sonuna zaten orada da seninle ilgili işte Aleyna ile yakınlaşmandan dolayı aşk dedikoduları yok, bir şey yaşıyormuşsunuz.
Ha.
Akabinde bu cümleleri kuruyor olması bir kadın olarak bende başka soru işaretleri uyandırdı.
Ne uyandırdı?
Söyleyemeyeceğim. <laughs> Şaka şaka. Söylerim tabii ki.
Ha, anladım.
Nasıl kaldı? Nasıl kaldı?
Hani şunu demek istiyorsun. O kadar acının, sıkıntının içinde niye gittin gene aklında Aleyna ile eşinin yakınlığı mı, uzaklığı mı?
Üzerine bunu bağlaması. Niye bağladı? Şimdi bunu bir de söylüyorsun, bu yayınlanıyor programda.
Doğru söylüyorsun.
Yani sen burada diyorsun ki bir dakika, ben bir gebelik sürecini sağlıklı atlatamadım, çocuğu kaybettim, olmadı ama sen de Aleyna ile senin aranda bunlar çıktı.
Ha, insanın aklına gelmez. Değil mi?
Senin gelir mi?
Yok, gelmez.
Benim de gelmez.
Bir bebek düşme falan olursa gelmez. Ama sonraki zamanlarda daha önce aklımda olan şey hortlar.
Ama sonrasında tabii ki o hortlar, o eyvallah, orada hortlar.
Ekstra hortlar. Çünkü zaten duygusal olarak iniş çıkışa girmişimdir. Ama dediğin o anlamda doğru söylüyorsun.
O orada böyle hatta acısını ya bu, ama burada şimdi bu işlerin böyle uzaktan bizim yorum yapmamız, uzaktan da Beriye Hanım'ın düşünsene evde oturuyor ve izliyor.
Tabii daha da kurarsın şu anda.
Daha da kurarsın, kurarsın, kurarsın.
Psikolojik olarak bir yıkıntı çöküntü içindesindir. Hangisi için durum daha zor? Uzaklarda eşinden böyle bir haber almış olan Yunus Emre mi? Yoksa eşinin Aleyna ile olan yakınlığından da rahatsız olan ve karnındaki bebeği kaybetmiş olan Beriha mı? İkisi için de çok zor.
Evet ama kadınlar için şu daha zor Müge.
Evet.
Sen orada, bunu bir kenara bırakıyorum, bir kayıp söz konusu, hayaller bir anda yıkılıyor. Ama bir taraftan da bunu hiç yok sayarsak, yani görmezden gelirsek, eşini izliyorsun ve onun gözlemlediği başka bir hanımla orada bir samimiyet var.
Bir dakika efendim, bir dakika.
Ya <laughs> cümlemi bitirseydim.
Aa! Bırakın da Survivor'ı biz konuşalım efendim ya.
<laughs> Ya
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Allah Allah.
Murat Beyciğim bu nedir ama yani? Seyirci
Anonsu
Hayır tamam da.
kalamıyoruz ki.
beklemediler.
Hayır biz geçiyorduk, kapıdan geçiyorduk, bir baktık Survivor.
Bizim konularımız varmış.
Kim bunlar dedik. Dediler aramızda kalmasın programı. Bir uğrayalım dedik.
Yani siz Survivor'ı anlatırken
Ya, Ben direkt
Evet.
bizim de Survivor'la ilgili aramızda kalmıyor çünkü deliriyoruz.
Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi bu niye?
anons edecektik, dayanamadılar. <laughs> Hoş geldiniz.
Şimdi
Efendim
Hoş bulduk.
hoş geldiniz.
öncelikle gerçekten inanılmaz keyifli bir yer.
Öncelik.
Çok hoşumuza gitti burası.
Ay teşekkürler.
Ay teşekkür ederim.
Aramızda kalmasın.
Çok hoşsunuz, çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ay siz de öylesiniz.
Siz de.
Ben şu anda kendimi Bozli gibi hissediyorum. Charlie'nin Melekleri ve Bozli.
Aa, tamam.
Yani
Aa, çok iyi.
Öyle de.
üç tane melek, bende Bozli.
Murat öyle de poz ver. Şimdi ama seyirciye klasik sunumumuzu yapalım.
Evet.
Çok çok izlenen, gözünüzü kulağınızı ayırmadınız.
Evet.
Survivor Extra'nın yıldızları efendim
Evet.
Estağfurullah efendim, estağfurullah.
Hanzade ve Murat buradalar. Ama bugün, şimdi tamam bu Yunus Emre'nin durumunu konuşacağız ama sonrası magazin. En çok sen yandın.
Oo.
Magazin için buradayız galiba.
Tabii bugün magazin için.
Ben aslında magazin konuşmayı çok severim.
Hanzade yakalım mı partnerini?
Ben çok hakim değilim ama Murat abiden çok umutluyum.
<laughs>
Bu arada gerçekten yıllardır üç erkek ve bir kadın olarak program yapıyordum. Murat abicim bugün de sen aramızda parlıyorsun.
Tamam, geçmiş olsun.
Üç kadının içindesin.
Vallahi benim için çok büyük bir keyif şu anda yani.
Biraz bugün bizdesin.
Ay çok
Üç
Bizim için.
güzel.
tane böyle güzel kadının arasında olmak.
Bence yandınız.
Harikasın.
Efendim?
Yandınız.
Evet evet, yakacak.
Yani şimdi böyle tebessümle, güzel iltifatlarla geldiniz ama
Evet, evet. Sonra neler olacağından haberim yok.
eğer hele bir de Hanzade'yi o üç erkek, Hanzade arada tek, onu böyle
Evet.
Yıllardır.
yıllarca onu eğer kızdırıp, küstürüp herhangi bir şey yaptıysanız
Aa, yok
Ya
yandınız.
küstürmezsen.
Bugün burada rövanşını alıyoruz.
Hanzadeciğim o bizim masanın bir çiçeğidir, gülüdür.
Ah Murat abicim teşekkür ederim.
Tamam o zaman.
Hadi.
Hanzade'ye lafımız hiçbir zaman olmaz.
Okey.
Hadi üç çiçek, üç çiçek bir böcek.
Bugün ama üç çiçek var. Evet hadi bakalım.
Evet.
Yelda güzel yerden girdi konuya.
Başlayalım mı?
Buyur.
Şimdi Yunus Emre ile eşi Beria bir acı yaşıyorlar.
Evet, evet.
Yunus Emre zaten hafif biraz agresif. Adada onu nasıl tutacaklar orası siz daha iyi bilirsiniz. Beria da burada bebeğini kaybetmiş bir anne adayı.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Evet geçmiş olsun. Fakat Yelda dedi ki o kadar acının içinde hala Yunus Emre'ye, Aleyna'ya dikkat komutunu veriyor diyor. İnsanın aklına böyle bir şey mi gelir? Böyle bir şeyde, sıkıntının içinde.
Şimdi tabii ki bu çok hassas bir konu.
Tabii.
Çok hassas bir konu olduğu için çok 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 da böyle özel hayatla ilgili ben böyle konuşmayı sevmiyorum aslında.
Ha.
Çünkü benim işim Survivor'da onların adada ne yaptığını yorumlamak.
Evet.
Ama özel hayat tabii ki o magazine giriyor, özel hayat. O tabii sizin ihtisasınız, yani onu siz konuşuyorsunuz ama ben o konuya fazla girmiyorum. Ama benim şunu söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. Şimdi ben de baba oldum ve hayatta bir erkeğe veya bir kadına işte en güzel haber nedir derseniz bana hayatımda aldığım en güzel haberdi.
Hı.
Baba oluyorsun.
Evet tabii ki.
Bu tabii ki her erkek için, baba olacak erkek için inanılmaz bir sevinç, onur, gurur. Şimdi bu çocuk tabii böyle bir haber aldı. Ben o andaki onun duygularını kendim yaşadığım için o kadar güzel hissettim ki şimdi bile böyle insanın tüyleri diken diken oluyor.
Evet ya.
Yani gerçekten insan kötü olur. O duyguları ben hissettim.
Ve o duyguları hissetmek o kadar güzel bir şey ama bu çocuk böyle sıcak sudan soğuk suya girmiş gibi oldu.
Oldu.
Evet.
Çok kısa bir süre içerisinde o tekrar o güzel haberin ardına o kötü haberi almak kadar belki de tabii ben o kötüsünü almadım. Ben iyisini aldım.
Hı. Evet.
Ama o çocuk iyisini de aldı, kötüsünü de aldı. İkisini birden yaşadı. Büyük bir şok bu yani.
Evet.
Tabii ki kesin.
Bu şoku da atlatması bu çocuğun çok zor. Herkesin Allah yardımcısı olsun. Ben şimdi eşinle ilgili de eşi de bir takım şeyler yaşamıştır kadın.
Evet.
Onun da çok üzerine gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
O da hangi kadın ister yani böyle bir şey olmasını hangi kadın ister?
Hiç kimse.
Yani onun için de kadının üzerine de çok gidiyorlar.
Tabii ki.
Hı.
İşte gitmeyin.
Ne diye gidiyorlar?
Yani işte ne oldu, ne etti, ne yaptı, ne oldu bilmem ne filan falan. İşte ne için gittikleri de fazla girmek istemiyorum.
Bir sosyal medya bir linci var.
Hayır, ne oldu, ne etti, ne oldu, ne etti, ne oldu, ne etti demek nasıl bir şey yani?
Çünkü orada da söylemişti zaten.
Arası. Evet, evet. Evet.
Bir sürü sosyal medya gerilimi yaşatılıyor bana diye.
Evet, evet, evet. İşte onun için yaşıyor.
Oradan baskı yaşıyor.
Şimdi ikisine de Allah sabır versin. İkisi de sonuçta bir tanesi bizim kardeşimiz, o da yarışmacı. Diğeri onun eşi. Bizim yapmamız gereken şey bu zor günlerinde onlara destek olmak.
Kesinlikle evet.
Onlara yani ben şimdi bir büyükler olarak ben buradan eşi de izliyorsa bilmiyorum. Ona da Allah yardım etsin. O da çok zor günler geçirdi.
Çok geçmiş olsun.
Hanımefendiye de destek olmamız gerekiyor. Yani hani insanları bu tarz günlerinde köstek olacağına destek olmak lazım.
Evet.
Elbette.
Evet.
Çünkü hepimizin başına gelebilir.
Tabii ki.
Evet, doğru.
Onun için de ben burada hem Yunus Emre'ye hem eşine inşallah şu da olacak. Tabii ki kader bu.
Hı hı.
Allah'ın takdiri. Bu hep herkesin başına da gelebiliyor hayatta.
Evet.
Bunlar olabiliyor.
Tabii ki.
İnşallah ve inşallah ileriki günlerde yine böyle bir sevindirici bir haber alırlar.
İnşallah gene o yani
İnşallah güzel haber.
Tabii yani ben böyle yorum yapmak istiyorum.
ama yani.
Diğer yorumlarım ise saat 14'te Survivor Extra'da.
Tamam. Bir de Hanzade'den
Ha, oraya saklanıyor.
Evet, yani Murat abinin bu arada bütün söylediklerine katılmakla beraber öncelikle çok geçmiş olsun.
alalım tabii ki.
Bebek kaybı çok üzücü. Hani üzerine söylenecek bir şey yok zaten. İkisi için de çok üzgünüm ama dün akşam Acun Bey de söyledi. Çok gençler. Hani umarım ileride istedikleri anda hayırlısıyla bir evlat sahibi olurlar. Fakat bu diğer kısımla alakalı bir yorum yapayım ben de. Hani Murat abiye ek bir kadın olarak.
Evet, onu merak ediyorum.
Diğer konu zaten çok üzücü ve geçmiş olsundan başka söylenecek hiçbir şey yok.
Evet.
Ben az önce Yeldan dediğine çok katılıyorum. Bir soru sordun ya, sence burada olmak mı orada olmak mı daha zor? Yani izleyen olmak mı, orada haber alamayan yarışmacı olmak mı? İnan ki ikisi de birbirinden zor.
Ya.
Bence burada olmak, yani ben dün izlerken görüntüleri hiçbir müdahale edemediğin ama bir grup insanın senin hayatına çok müdahale ettiği bir durumun içinde aslında Yunus Emre'nin eşi de baktığında. Ve bu çok zor.
Evet.
Ve bence kadın olarak şimdi orada aslında hani belki Kıskanmış demeyeyim ama bazı şeylerden rahatsız olmuş pozisyonda duruyor olabilir. Ama bunu açıkça söylemesi ve bu kadar insan yani 80 milyon önünde bunu söyleyebilmek de bence kolay değil.
Değil.
Yani özgüvensiz değil, tam tersi aslında cesur bir hareket bence. Bana öyle geldi. Yani bu hiçbir kadın için kolay değil. Ne demek istediğimi az çok insanlar anlayacaktır.
Evet.
Yani özellikle kadınlar.
Tabii.
Genelde kadınlar bunu görmezden gelip tabii yani bunu
Biz bunu böyle içimizde tutarız değil mi?
Aa, tabii. Öcünü başka türlü
söylemek kolay değil.
Evet.
alırsın.
Tabii ki kolay değil ama bu açıkça.
Başka türlü etini kıvırırsın.
Evet yani bence hoş olmadı. Yunus Emre'yi de zor duruma soktu. Çünkü aslında sadece insanların Murat abi dediği gibi çıkardığı yani paranoyakça düşüncelerden belki de doğmuş bir kadın. Hani gerçek dışı ama bunu Yunus Emre'ye söyledikten sonra Yunus Emre'yi de bence zor pozisyona soktu. Hani çünkü şak diye söyledi ve canlı yayında hani böyle bir ultimatom gibi.
Onu diyorum.
Bu bir yarışmacı için çok zor çünkü yakın bir arkadaşlığı söz konusu ve adada da onların arkadaş olduğunu herkes de görüyor. Bunu eşi de görüyor aslında. Ama o dış baskılardan bunu söyleme noktasına gelmek zor bir durum yani.
Kim bilir o Beria'ya da ne mesajlar geliyordur.
Evet. İşte o yüzden çok zor.
Geliyordur.
Burası da çok zor.
Bakışları bile çekip atıyorlardır. Ay bilmez miyiz? Yanlışlıkla şöyle bir yan gözle bak, ne oldu ona mı
Aynen öyle.
Evet.
yürüyorsun gibi laflar da çıkıyor yani insanlara.
Sosyal medya çünkü insanı pert eder.
Pert ediyor.
Pert eder.